Selamun aleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Amca, hayırlı Ramazanlar olsun. Nasılsın, iyi misin?
Başkanım hoş geldin.
Kardeşim, merhaba.
Merhaba başkanım, hoş geldin.
Hocam, nasılsın?
Nasılsın? Çok şükür, siz nasılsınız?
Bunu büyütmüşsün, sana yetişmiş ya maşallah.
Değil mi?
Vay vay vay. Baban indi ünlü yapmışsın sen. Sen yoktun ama babanın düğününü yaptığımızda. Neredeydin?
Buyurun oturun.
Merhaba prenses, gel bakalım. Nasılsın, iyi misin?
Geç, geç, geç oğlum, geç.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam oğlum. Hoş geldin.
Anam nasılsın, iyi misin?
Çok şükür vallahi iyiyim. Çok şükür sana.
Maşallah iyi gördüm.
İyiyim işte, yürüme yok.
Ee, Allah iyilikler versin, Allah güzellikler versin.
Gelme yok. Yoksa iyi. Sağ ol. Allah razı olsun oğlum.
Allah kuvvetlerini göstersin. Sorun bana yaz kış, benim dikkat etmem lazım. Hadi Allah kabul etsin cümleten.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hadi buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siz de buyurun.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî at'amana ve segana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Geçmişlerin ruhu için, sağların selameti için, şu anda içinde bulunduğumuz ailenin huzuru için, milletimizin, ülkemizin bekası için, Allah'ım senin rızan için Lillahil Fatiha.
Allah kabul etsin.
Arkadaşlar elinize sağlık. Anam, bir emrin var mı?
Yok sağ olun.
Hadi hakkını helal et.
Helal olsun.
Ama benim sana ricam aman ha. Üzerine basmadıkça tembelleşir bak. Çalışacağım bu. Bu örümcekle yürü git gel. Bırakma kendini, yaşın genç daha. Ya genç.